Merhaba oyun severler. D N Z kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Yukarıçukur.
D N Z
Kanalımıza hoş geldiniz. Videoları izlemeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videomuzda sizlerle Survivor modunu oynayacağız. Tabii ki bu Survivor'da Acun Ilıcalı yok, ada yok, palmiyeler yok. Ama dünyanın en zorlu parkuru var ve bu parkurda bakalım başarılı olabilecek miyiz? Tehlikeli, uçurum dolu, heyecan, entrika, aksiyon, her şey bu parkurun içinde. Daha fazla gevezelik yapmadan haydi şu parkura gidelim. Hadi gidelim. Evet, işte girdik oyuna. Parkuru uzaktan görüyorsunuz ve karakterimiz de inanılmaz <laughs> şık ve efsane bir karakter. Evet. Muhteşem donumuzla, muhteşem beyaz donumuzla bu Survivor'a hazırız. Survivor'da bizim üstümüzdeki tişörtleri, şortları falan almışlar. Bizi atmışlar bu adaya, görüyorsunuz. İşte ada gibi bir yerdeyiz. Yanımızda arabalar geçiyor, onlara çaktırmayın. <laughs> Evet, şimdi yavaştan parkura giriyorum. Şu büyük parkuru görüyorsunuz şu an. İşte oradan girip şu yukarıya kadar çıkacağız. Size hemen şöyle kısaca göstermek istiyorum. Buradan giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Nasıl çıkacağız buralardan hiç bilmiyorum. İnanılmaz zor. Bakın yani buradan, buradan nasıl geçeceğiz? Buralardan geçip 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 buralardan zıplayıp hoplayıp pıplayıp ondan sonra buraya, yani finish bölümüne gelmemiz gerekiyor. Ama bu iş nasıl olacak ben de bilmiyorum. Haydi yavaştan yürüyelim. Evet, yürüyoruz. Yürüyoruz. O canavar ağzına benziyor ya. Nasıl bir ağız öyle o? <laughs> Yani hani köp-, büyük köpek balığının ağzına benziyor. Büyük bir köpek balığı varmış gibi çok saçma bir tip olmuş şu an. Nasıl bir ağız, nasıl bir tip bu? Çok saçma olmuş. Buraya nasıl çıkacağız? Ha, güzel, şurada. Haydi hop zıpla. Zıplasana. Zıpla lan. Bu zıplamıyor. Niye zıplamıyorsun? Evet, zıpladı. Ne yaptı? İkisine birden zıpladı. Evet, parkura başlıyoruz. Oo, buradan şimdi atlıyoruz. Ne yapacağız? Alta girdik. Survivor'da yüzme falan yoktu ama bu daha da zor bir parkur. <laughs> Evet, alttan girdik, üstten çıktık. Alttan girip üstten çıkmak bu olsa gerek. Şu an müthiş bir azim ile devam ediyoruz. Hayır, düşme. Allah belanı versin seni be. Baştan al. Niye düşüyorsun ya? Sakin ol, bekle. Şimdi zıpla, hop. Aferin lan, düşme be. Neyse, şuradan kısa yoldan. Ah ulan, kafayı vurduk ya. Kafayı gömçürdük ya. Yine baştan. Uyuz oldum buraya. Daha ilk baştan takıldık.
İlk baştan takıldık. Nasıl bir Survivor'ız biz? Sen niye boyuna düşüyorsun ya? Evet. Evet zıpladım. Evet. Evet. Şimdi buradan çok dikkatli yürümemiz gerekiyor. Hadi oğlum. Ah, ah, düşeceğiz. Hayır hayır. Evet. Evet. İp cambazı gibiyiz. Evet. İşte bu. İşte bu. Evet çıkıyoruz şimdi. Hadi tırman. bir milyon T L'lik Survivor ödülü için koşuyoruz. Aferin oğlum. Şimdi ne yapacağız? Bir duralım, plan yapalım. Buradan şimdi buraya çıkmamız gerekiyor yine. Aferin. Aferin çıktın. Şimdi buraya. Güzel. Yukarıda kayık var. Buradan git diyor. Buradan gel diyor. İki, iki yol mu var? Ne var? Bize burayı gösteriyor. O zaman buraya gidelim hadi. Hadi tırmanıyorum şimdi kayığa. Hop hop kayıkçı kayıkçının küreği. Hadi zıpla. Bir kere daha zıpladım. Şu an çok iyi gidiyoruz. Düşme. Aa! Niye düştün ya? Buraya nasıl tırmanacağız ya? Çık bakalım. Tırman. Aferin. Aferin Carlos. Bir kere daha tırman. Koçum benim. <laughs> Bir kere daha tırman. Düşme aşağı lanet olasıca. Lanet olasıca bak bir daha düştü aşağıya. Aa, sürekli aşağı düşüyor. Kafayı yedi bizim adam. Sıcak başına vurdu. Kafa atma oğlum. Tekneden yukarı çıkacaksın. Arkadaşlar çok zorlu bir parkur ya. Adamı uyuz eder bu parkur. Çıldırtır yani. Hadi bak bu sefer hata istemiyorum Carlos. Aferin oğlum. Evet. Yavaş yavaş finale doğru yaklaşıyoruz. Finish çizgisi gözüküyor orada ama buraya daha çok var. Şimdi gidiyorum yavaştan. Hadi hadi şuradan düşmeden geç. Ne oldu? İçine girdi. Evet şu an kayığı deldik ayaklarımızla. Niye böyle bir şey var? <laughs> Arkadaşlar şuraya bakın. Kayığı deldik resmen ya. Evet gidiyorum. Gidiyorum. Sakın düşme. Sakın düşme. Aa, şu an şu an çok tırsıyorum. Acayip tırsıyorum. <laughs> Şu an çok zor, çok zor ha. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Evet, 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 bir kere daha bu zorlu yoldan geçtik. Şimdi devam ediyoruz. Düşme. Aa, niye düştün lan? Lan oğlum ne yaptın lan? Bu sefer düşmememiz lazım. Düşme sakın Carlos. Carlos sen nasıl bir tipsin ya? Evet, şu an abartısız buraya altı kere oynadım. Artık düşmek istemiyorum. Hadi. Düşme. Aferin. Aferin.
Şu an buraya abartsız on kere oynadım. Artık düşmek istemiyorum. Düşme sakın. Sakın düşme Allah'ın belası. Uf, kafayı çok fena çak. Bu sefer geçeceğiz. Evet, geçtik. <laughs> Carlos. Hiç bu adamın denge anlayışı yok. Bu adamın hayatında denge diye bir şey yok. Ya bu adamda denge yok, anlaşıldı. Yok. Bu adamda denge yok. Yok bu adamda denge. Evet. Evet, yüz bininci denemeden sonra bu olayı tamamladık. Evet, yavaştan gidiyorum. Yosun tutmuş merdivenlerin üzerinden doğru yürüyorum. Bu arada manzaraya da şöyle bir bakalım. Yüksekte olduğumuz için manzara gayet güzel gözüküyor. Ama daha var. Hedefimize daha var. Carlos sakın hata yapma. Aferin. Oo, buradan <laughs> buradan buraya zıplamak büyük sıkıntı. Biraz gerilelim. üç, iki, bir. Carlos. Of, kafayı çok fena geçirdik şu an. Ayvayı yedik. Bir daha deniyorum. Haydi Carlos. Carlos bizi yaktın ya. Carlos haydi. Yavrum Carlos. Evet. Dikkatli olmamız gerekiyor. Çok dikkatli. İnce ince. İnceden gireceğiz. Hızlı bir dönüş. Koş oğlum, koş koş koş. Aferin. Aferin Carlos. Buna da neden Carlos bilmiyorum. Öyle bir isim takasım geldi yani. Neden Carlos? Arkadaşlar acayip zorlu bir parkur. Herhalde bu parkuru düşmeden bitiren yoktur yani. Bunu yapan da bitirememiştir. Bunu hangi <laughs> kafayla yaptıysa bu parkuru yani. Burada düşmeden bitirme imkansız. Evet, kafa atan adam. Her yere kafa attık şu an. Yavaş yavaş finale doğru yaklaşıyoruz. Şu an bir heyecan kapladı içimi. beş yüz bin T L, bir milyon T L'lik ödülleri almaya gidiyoruz. Gidiyoruz. Hilmi Cem gibi zıplıyorum şu an. Turabi gibi zıplıyorum. Ve, ve finish ve atıyorum kendimi aşağıya. Ödülümüz ölmek. <laughs> Dur şu finish bölümünden şöyle havalı bir görüntü alalım ya. Niye attık hemen? Ve Survivor kazananı Carlos. Survivor'ı kazanıyor Carlos. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.